Sen 40 yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan sen ise tamamen iktidarında dahi cü cücük olarak nitelendirirsin. Görükler, Türkmenler cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. Bugünün kalkmış cücü 40 yıldır Türk siyasi hayatında güzide bir yeri olan Bozkurt'a yavru muhalefet diyor. Haydi şuradan. Halk Partisi emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Cumhuriyet Halk Partisi bağımsızlıkçı, özgürlükçü bir partidir. Özgürlükleri çok daha ileriye taşımak istiyoruz. Onun için de yeni anayasa diyoruz. Ancak Diyarbakır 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 En son haber nokta Cevap vermiyorsunuz Diyarbakır He. Ama duymuyorlar Bunlar kendilerine bağladılar Portumu kendilerine bağladılar Ne hortumu? Kanalizasyon borularına bağladılar Kendilerine bağladılar sevindim Sevin. Sevin. Yok ya Nerede bilir sevindiğini? Hadi bir takma da göreyim bak. Evet, evet. Bir oyna bakalım. Oynayalım. Oyna. Nasıl oynarsın? Çalsın. Çal bak. <laughs> çal davul. Her yerdeki bizim bir sloganımız var. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Allah aşkına, çorum sporu kümeye düşürenler bu memleketi iyi yönetebilirler mi? Değerli arkadaşlarım, benim milletimin dili tektir. Bu Türk milleti, dili tektir. Ben ne tek dil dedim, ne tek dildim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Çünkü bunlar yalan makinesi. Nereden öğrendiği meçhul, kim kulağına fısıldamış, o da bilinmiyor. Bir 36 etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu 36 etnik diyorsun, unsur diyorsun? Beşi altısını sayıyor, gerisi yok.

iktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insaz, insinin Eğer diyorum bir toplu yine ucu kadar, bir toplu yine ucu kadar yakınlarıma çıkar sağladığımı ispat edersen eyvallah. İspat edemezsen benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... Söylemeyeyim, gerisini söylemeyeyim. 2009'u yazarken de iki sıfır var. Dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? İkinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. Kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü. Bakanlığımız tarafından 2009 tarihinden yani şimdiki sayın başkanın seçildiği tarihten bugüne kadar yapılan inceleme ve soruşturmaların dökümünü veriyorum. İstanbul İstanbul bu listede yok. <laughs> Örnek olarak almışız yani. Tamamı var bu listede. Tamamı var bu listede. Tamam. Şimdi beni bütün bilgiler dolayısıyla alkışladınız. Sürem. pardon. Sürem bitti mi Sayın Başkan? Evet. Benim sürem bu kadar. Bundan sonraki diğer sorulara yazılı cevap vereceğiz. Siz, siz çok güzel soru önergeleri veriyorsunuz, biz de cevap veriyoruz. Bir tane vermediniz, bir tane. Vermedin. Bir tane olmaz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, bu yalan. Koskoca bir yalan. Çünkü kayıtsız şartsız egemenlik... <laughs> ...bunun tartışması olur mu? Kücü Hareket'in mensupları... Öyle bir tokat atacak ki, hayır tokadıyla bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle, kiriştek gibi dönecek, beyninin üzerine çakılacak. Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar, karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, püskövitler, Birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevidim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.